Belirliyoruz.
Ama şu anda da çok merakla bekleniyor rakam. Elbette bütün bu pazarlık sürecinde bütün şartlar masaya konulacak, konuşulacak. Biz bu süreçlerde her zaman şunu duymaya da alışığız. Şu rakamın altını kabul etmeyiz.
Şimdi onu dersem ben, yok onu dersem ben şimdi işverenle hükümetin elini güçlendiriyorum.
Masadan kalkarız.
Onlar istediği gibi hareket ediyor. Onu ben hiç demiyorum. Şimdi evvela bakıyorum onlar bana ne teklif getirecekler. Komisyona ne teklif getirecekler. Komisyon işte yönetime getirecek, bana söyleyecekler. Ondan sonra biz iki dönemdir bunu yapıyoruz ki bu faydalı bir yol. Bu yolu bu sene devam edeceğiz. Evvela hükümetin, işverenin dediğini göreceğiz. Ona göre hareket edeceğiz. Bununla ilgili çalışmamız var mı? Var. Biz 40 senedir bu ülkede açlık yoksulluğu yapıyoruz. 40 senedir. Yani her sene, her ay açlık ne kadar, yoksulluk ne kadar. Tabii şöyle bir şey, bu bir kişinin ilgili, bir kişinin geçim maliyeti. Kamuoyunda şöyle bir algı var, bu 4 kişilik bir ailenin geçim maliyeti diye algılanıyor. Yani bizim burada 3 tane arkadaşımız var. İşte bir tanesi 40 senedir burada, öbürleri 10 senedir burada. Onlar yapıyorlar, ben noktasına, kelimesine dokunmadan bana diyorlar yayınlıyoruz. Ben yönetime soruyorum, yayınlıyorlar. Dün de öyle oldu.
Peki hemen onu konuşalım o zaman. Şimdi 4 kişilik bir ailenin dengeli ve sağlıklı beslenebilme, o gıdayı sağlayabilmesi için gerekli bir rakam dün açıkladınız. Orada yanılıyorsam lütfen düzeltin, 7785 lira.
Aynen doğru.
Dolayısıyla şimdi 4 kişi ya da ailesini geçindiren bir asgari ücretli olarak düşünürsek, bu rakamın altında bir rakam sizin hesaplamanız olduğu için soruyorum. Masada kabul edilebilir mi?
Bizim adımıza kabul edilmesi mümkün değil.
Yani 7785 liranın altını kabul etmezsiniz.
Yani biz onun altında bir rakamı, yani onun altında bir rakamı yani kabul etme şansımız sıfır. Bir şey yayınlıyoruz, bize sormazlar mı ya sen bunu açıklıyorsun, böyle böyle diyorsun. Ondan sonra gidip bunun altına imza atıyorsun. O işin içinde olmayız.
Dolayısıyla şimdi beklentiler de hep bu rakamların üzerine göre oluşuyor. Her ne kadar masada bir pazarlık gücünüz var. Belki 7785 lira siz de bahsettiniz bir alt sınır 4 kişilik aile için. Dolayısıyla üzeri için de mutlaka masada bir pazarlık olacak.
Kırmızı çizgi o.
Kırmızı çizgi 7785. Ama illaki yukarıda bir hedef de vardır. Ne bekliyoruz?
Şimdi kırmızı çizgi bu. Onun üstüne çıkmak gerekiyor. Onun üstüne çıkmak gerekiyor. Yani onun üstüne neye çıkmak gerekiyor? Şimdi bizim hesabımıza göre gıdada artış %138. Gıdada artış %138. Şimdi burada ben Çalışma Bakanı iyi niyetine ne şüphem yok Çalışma Bakanı, ama işte burada yaşıyoruz. Şimdi bu markete, kasaba, bakkala işçi gidiyor, işsiz gidiyor, emekli gidiyor, dar ve sabit gelirli gidiyor, küçük esnaf gidiyor, köylü gidiyor. Neyin ne olduğunu biz A'dan Z'ye biliyoruz. Yani ülkeyi yönetenler yahut işveren sendikası bunu da göz önüne bulundurarak bize bir rakam getirmeleri gerekiyor. Ondan sonra biz duracağımız yeri ben A'dan Z'ye ben de biliyorum, yönetim de biliyor, Türk İş'in yöneticileri de biliyor. Yani evvela bir rakamı önüm 7'sinde 14'ünde bir görelim, bir çağırsınlar, söylesinler, ona göre nasıl hareket edeceksek hareket ederiz. Yani bu rakamın altı, bu rakam kırmızı çizgi, Türkçesi bu.